Merhaba arkadaşlar, ben bilgisayar mühendisiyim. Hangi bilgisayar almalıyım? Güzel soru. Evet arkadaşlar, şimdi hangi bilgisayarı almalısınız? Gerçekten de önemli bir soru. Çünkü arkadaşlarımız hep böyle, hocam hangi bilgisayar almalıyım? Ben bilgisayar mühendisliği kazandım. Bilgisayar mühendisliği okuyorum, hangi bilgisayar almalıyım falan filan yorumları yapılıyor genelde. Bununla ilgili ben sizlere hızlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, bilgisayar alırken çok önemli düşünmeniz gereken şu. Yani yazılımcı olacaksınız ya da bilgisayar mühendisliğini kazandınız. Arkadaşlar, oyun oynayacak mısın? Yani oyun az da olsa oynayabilirsin. Kötü bilgisayarlarda ya da ortalama ekran kartı olan bilgisayar. Kötü dediğim hani ekran kartı çok kötü olup çok iyi işlemci ve RAM'e sahip olan, SSD'ye sahip olan bilgisayarlar olabiliyor tabii ki de. Daha da pahalı. Mesela benim şu an elimde olan Lenovo var. Eskiden Excalibur vardı Casper'ın. GTX 960M vardı. Mesela bunda P620 var Quadro. Çok güçlü bir ekran kartı değil. Yani enerji tasarruflu bir ekran kartı ama işlemcisi, RAM'i, SSD'si, şarjı 6-7 saat, 8 saat gidiyor falan. Tam bir yazılımcı kafası bilgisayarı. Ama oyunda oynayabiliyorum. Kesinlikle sıkıntı yok. Öncelikle ona bir karar vermeniz lazım. Ondan sonra da hemen sizlerle birlikte açalım. Hemen gözlüğüm nerede? Gözlüğümü hemen takayım arkadaşlar. Hazırız sanki. Hemen şuradan bir tarayıcı alayım. Önümüze atalım arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Şimdi öncelikle birkaç tane site var. Akakçe ve cimri.com gibi. Yani bunlar ne oluyor? Bunlar arkadaşlar bütün sitelerdeki verileri botlarla ya da işte izin verdiklerini çekiyorlar. Sonra da bunları size böyle indirim, mesela MediaMarkt'ta şu kadar, burada bu kadar, en ucuzunu falan paylaşmaya çalışıyorlar. Şimdi öncelikle bütçenizi belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bütçenizi belirledikten sonra tabii önceliğiniz tabii oyun bilgisayarı mı değil mi? O çok önemli. Oyun bilgisayarı alacak olduğunuzu düşünüyorum. Şu anda bir de çok fiyatlar değişken. Ben şu videoyu çektikten sonra belki değişmiştir falan, çok önemli değil. Ona takılmayın. Ne yapacağınıza takılın. 10.000 TL mesela. Bütçeniz bu. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu 4K'ya falan hiç girmeyin arkadaşlar. Gerçekten 4K'lık falan bir işiniz yok. Yani Full HD olsa yeter. Zaten genelde default bütün bilgisayarlar neredeyse Full HD arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yazılımla uğraşacaksanız şöyle IntelliJ IDEA var. Mesela Java. Sistem requirement'larına bakarız arkadaşlar mesela. Diyor ki en az diyor 2 GB RAM ama ben size 4 GB öneririm diyor. Şimdi mesela başka ne var? PHP Storm var. Bu da PHP yazmak için çok kullanan bir IDE. Bu arkadaşımız da aynen 2,5 GB disk yazmış. RAM yazmamış mı? Şurada herhalde. Kardeşim diski ne yapacaksın? CPU mesela multithread olursa daha iyi demiş. Bakın 8 GB RAM önermiş. Gördünüz mü?
Dev C++ falan var. Bunlar zaten çok bir sistem requirement gerektiren şeyler değil C++ yazarken. Hatta hiç bakmaya gerek yok. 2 GB falan demiş. Onun dışında arkadaşlar ha, Visual Studio. Bazı okullar C# eğitim verdiği için Visual Studio birazcık da ağır bir şey. Visual Studio Code daha iyi aslında. Şöyle RAM yazalım bizi. Kardeşim, bu Microsoft'ta var ya, o 16 GB öneriyor ama 8 bence yeterli arkadaşlar. Evet, 8 yeterli diye gösteriyor zaten. 8 yeterli arkadaşlar. Zaten Visual Studio Code da çıktı. Bunu sistem requirement... Ya arkadaşlar, Visual Studio o kadar yüklü ki yani şu kod çıkmasa vallahi bakın 1 GB diyor adam. Yani açıyorsun vuu dönmeye başlıyor falan. Bilgisayarınız iyi olsa bile Visual Studio Code kasıyor. Yani 6 GB, 4 GB yeter ama 6 GB da yeter. Benim önerim 8 arkadaşlar. En az 8. Yani bir yazılım yapacaksan en az 8. Oyunda oynayacaksan tabii ki de en az 8. Ama önerim tabii 16 alabiliyorsanız kesinlikle ve kesinlikle 16 alın arkadaşlar. Ben şimdi 24'ten 32'ye kadar seçebildiğimi seçiyorum. Şimdi arkadaşlar inç çok önemli. 17 inç oyunlar için tamam güzel ama taşıması falan çok zor, çok ağır. Benim size önerim 15.6 olacak arkadaşlar. Ha illa ben oyun oynayacağım, şunu yapacağım falan diyorsan artı olarak 17 inçte alabilirsin. Ben 17 inç'i de seçeyim, yine de sana kalmış. Küçük almayın arkadaşlar. Ekran çok küçük oluyor, rahatsız ediyor. Ya Mac alayım, o havalı falan. Kesinlikle küçük almayın. Yani Mac onu almanız hiç önemli değil. Küçük almayın. Şu çözünürlüğe en son bakarız arkadaşlar. Ekran kartlarına şöyle baktığınızda hani şunlar falan idare edecek ekran kartları. Diyeceksiniz ki hocam daha iyi ekran kartları olabilir mi? Sanırım fiyatlar biraz arttığı için şöyle 12 yapalım. Bakalım ekran kartının bir tanesi giriyor mu? GTX 1660 falan. Ha, 1650 Ti falan girdi. Şimdi eğer oyun oynayacaksan böyle bir ekran kartı lazım. Ya da 1650'li bir ekran kartı lazım. Bunlar şart arkadaşlar. Bu ikisinden birini seçip fiyatınıza uygun en iyi ekran kartını alabilirsiniz. Hocam ekran kartını nasıl anlayacağım iyi olup olmadığını? GTX 1650 laptop benchmark diyeceksin arkadaşım. Sonra bunun sitesine gideceksin. Video benchmark şu sanırım. Böyle birkaç tane site var. Burada bir rakam yazıyor. Arkadaşlar bu rakam aşağı yukarı gücü gösteriyor. Tabii bu düşük olup daha iyi oyunlarda performans veren var ama bu rakam birazcık sizin şeyinizi belirliyor arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim, yani iyi olup olmadığını belirliyor. Mesela T ile 1650 arasında gördüğünüz gibi birazcık hız farkı var. Mesela bunlarda da FPS'lere bakın, birkaç oyundaki özelliklere bakın ve burada arkadaşlar RAM'ine falan baktığınızda birebir aynı arkadaşlar. Sadece büyük ihtimal birazcık fazla enerji çekiyor. Büyük ihtimal böyle birazcık fazla şey var. Evet, memory hızı var.
Gördüğünüz gibi. Tabi o da birazcık önemli. Birazcık hız katıyor. Arasında seçebilirsiniz. Birkaç da böyle FPS farkına bakabilirsiniz. Oyun bilgisayarı, yani oyun oynayacaksanız kesinlikle ekran kartını böyle seçmenizi öneririm. Ama oyun oynamayacaksanız ekran kartına dokunmayın arkadaşlar. Dokunma, boş verin, çok önemli değil. Sonra şöyle baktığınızda i7'ler var. Şu size önerim. U serisi biraz sıkıntı arkadaşlar. U serisi çift çekirdek ya da 4 çekirdek falan oluyor ama biraz sıkıntı. Şarjı uzun gidiyor G serisinin, U serisinin. Ama birazcık sıkıntı. Yine de mesela şunu seçtiğinizde şunu internetten birazcık araştırabilirsiniz. İşlemci çok önemli arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Yani işlemcinin gücü falan sizin kodlamanızda çok önemli. 4 çekirdek minimum seçebiliyorsanız 4 çekirdek 8 thread seçin arkadaşlar. Bunları anlatırız sonra. Bu G serisi çok az enerji harcayan ve 10.000'de çok güzel bir rakamdır arkadaşlar. Onun dışında mesela burada i5 ne vardı? i5 i7'nin H serisi olmadığı için i5 gösteriyorum. i7 5500U'yu göstereyim ben size arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki hocam i7 varken niye i5 alayım? Kesinlikle i7 i5'e takılmayın. Gücüne takılın. Bakın i7 ama 2700 arkadaşlar çok kötü. Bunu kesinlikle almayın mesela yani. Bu sizi perişan eder yani. i5 11400 H benchmark. Bakalım. Burada 11400 var en son. Evet. Benchmark'ına bakalım. H serileri bayağı iyidir. Bakın 16.000. Şimdi H serisi alırsanız 6 çekirdek falan çok iyi. Ama şarjı birazcık daha kötü gidecek. Onu arasında internetten de bakabilirsiniz. Nasıl gidiyor, iyi mi kötü mü diye seçebilirsiniz. Bu ikisinden birini seçebilirsiniz. i5 1155G de var. Ona da bakalım. 1155G benchmark'a bakalım. G7'ydi sanırım. Mesela buna da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu da 10.000'de ve 4 çekirdek. Gayet bu da tercih edilebilir. Bunlardan birini seçersiniz arkadaşlar. Tabii ki de aralarından da birini seçmeniz gerekiyor. Bunu seçtikten sonra RAM'i 8'i kaldırabiliriz mesela. Çünkü diğerlerinde var gibi. 12'yi de kaldırdım. 16'lık 2 tane var. Sonraki bakmanız gereken şey SSD arkadaşlar. En önemli şey. SSD yoksa alma arkadaş. SSD'siz bilgisayar bundan sonra olmaz. Şimdi diyeceksiniz ki Casper Casper hiç önemli değil Casper olması. Bakalım SSD'si. Şimdi SSD'si NVMe olması gerekiyor. Bu çok önemli. Ona değineceğim. Monster varmış. Tabii ki de Monster varken bakın Monster H serisi. Bunun şarjı biraz az gidecektir. GTX 1650'den dolayı. Birazcık da ağır olacaktır. Ama arkadaşlar düşündüğünüzde ben taşırım, şarj da çok önemli değil diyorsanız Casper yerine onu tercih edebilirsiniz. Ben bu Casper'ın okuma yazmasına bakacaktım SSD'nin. Yazıyor mu? Peki yazmışlar mı? SSD'ni yazmışlar ama okuma yazma hızından bahsetmemişler gibi gözüküyor. Evet. Arkadaşlar burada okuma yazma hızından bahsetmiş mi? Okuma yazma hızı 1000'in üzerindeyse çok güzel arkadaşlar. O çok önemli. Çünkü arkadaşlar bakın 64 destekliyormuş RAM'i de. O da güzel.
Çünkü okuma yazma hızı bence aşırı önemli bir şey. Bunların zaten NVMe zaten gayet iyidir arkadaşlar. Mesela bunlar arasından tercih edebilirsiniz. Şarjı uzun gider bunun. Bayağı da hafif olur. Bunu seçebilirsiniz ya da oyunda oynayayım diyorsanız böyle ekran kartlı bir şey seçebilirsiniz. RAM'e bakıyorsunuz. RAM 8'in üzerinde olması önemli. SSD olması çok önemli. SSD'nin NVMe destekli olması çok önemli. NVMe'ler genelde 1000 ve 2000, 3000 okuma yazma hızı var megabyte bölü saniye. Bunu seçebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında da arkadaşlar kesinlikle ekran çözünürlüğüne falan bakmanızı önermiyorum çok fazla kesinlikle. Hani 1080'dir bunlar zaten. Hani ekran kartını biraz düşüneceksin. Başka da FreeDOS olması önemli değil. İşletim sistemini artık sen bilgisayar mühendisi kur yani. Hani burada kuracaksın. Böyle düşün arkadaşım. Böyle önerilen bu şekilde arkadaşlar. Kullanacağınız yazılıma bakmanız çok önemli. Bunları bilgisayar mühendisliğinin dışında inşaat mühendisliği, elektrik elektronikler içinde ayrı ayrı çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 6 ya da 8 GB RAM yeterli. 2 çekirdeğin üzeri yeterli. 4 olursa çok iyi arkadaşlar. Ve benchmark'ta 10.000'e falan yakın olursa sizi çok kurtarır. 4 sene, 5 sene rahat götürür. SSD olması çok önemli. 500 GB olsun SSD, 256 almayın. Çok küçük bilgisayara oyun da kurarsınız. Programlarda biraz yer kaplıyor. Onun dışında da zaten ekran kartı tercihi size kalmış. Taşınabilirliği size kalmış. İşlemcilerin de gördüğünüz gibi orada ben watt değerlerini gösterdim. Şarjı uzun gidiyor diyor, gitsin istiyorsanız G serisi, U serisi alın. Şarjı kısa gitsin diyorsanız, fark etmez diyorsanız H serisi alıp daha güçlü bir işlemci alabilirsiniz. Ryzen serileri de daha iyi ama Ryzen serilerine para etmediği için şu an listeye girmedi. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Sorabilirsiniz. Instagram'dan da sorabilirsiniz. Aşağıda bizim Instagram linkimiz, Twitch linkimiz, Discord linkimiz. Onlar var. Udemy linklerimiz, eğitimlerimizin linkleri var arkadaşlar. Böyle arkadaşlar abone olmayı kesinlikle unutmayın. Videomu beğenmeyi de kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum destekleriniz için de. Zili de açın arkadaşlar. Bildirimler gelsin istiyorsanız böyle içerikler için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.